Yeni bölümüyle bu akşam Kanal D'de.
Bize arkadaşını söyle, sana toplamda 20.000 TL'ye varan Migros sanal market çeki hediye edelim. Hem sen kazan, hem arkadaşların kazansın. Davet et, kazancın
net! Kazancım net, sigortam net. Yenilenen Vodafone ev interneti tüm evleri yeniliyor.
Ne yapıyor, ne yapıyor?
Yani ihtiyaçlarınıza yeni yeni çözümler geliyor. Tanıştırayım, yapay zeka destekli modem. Sinyal gücünü size göre ayarlıyor. Eğer internetinizde sorun olursa modem kendiliğinden çözüyor. Çözemezse uzman ekibi haber veriyor. Yenilenen Vodafone ev internetine gelin, internetinizi yenileyin.
Her pırlanta eşsizdir. Çünkü her birinin eşsiz bir hatırası vardır.
Benimle evlenir misin?
Evet. Aşka çok yakışıyor değil mi? D. D Diamond.
Dyson V15 Submarine tüyleri fırçaya dolanmadan toplar. Görünmeyen tozları açığa çıkarır. Sert zeminlerde ıslak temizlik yapar. Tüm eviniz için tek bir makine. Dyson.com.tr ve Dyson satış noktalarında.
Lipton Ice Tea kutularından muhteşem hediyeler kazan. Üstelik boş yok. Hemen kazandırıyor indir. Şifreni okut, kazan.
Aracını arabam.com'a Trink satanların %96'sının önerdiği Trinksat'la sen de bir dakikada teklifi gör, aynı gün Trink sat, paran 15 dakikada cebine gelsin.
Arabanı arabam.com'a değerinde sat. Şık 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 bir tarzla, şık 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 şehirde moda, şık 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 bir tarzla, şık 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 şehirde moda. Flow, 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 sonbaharda flowlayalım, sonbaharda flowlayalım.
Lokanta, restoran, pastahane, kafe gibi yiyecek içecek hizmeti sunan işletmelerin tarife ve fiyat listelerini iş yerinin girişinde ve hizmet sunulan masaların üstünde tüketicilerin kolaylıkla görüp okuyacağı şekilde bulundurmaları zorunludur. Servis ücreti dahil alınacak ilave hizmet bedellerinin fiyat listelerinde gösterilmesi gerekmektedir. Bu sayede tüketiciler fiyat karşılaştırması yaparak çıkarlarını en üst seviyede koruyabileceklerdir. Ticaret Bakanlığı olarak hem tüketicilerimizin korunması hem de haksız rekabetin önlenmesi amacıyla ülke genelinde denetimler yapıyor, yasal düzenlemelere uymayan işletmelere her bir işlem için ayrı ayrı idari para cezası uyguluyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı, Tüketicinin Korunması ve Piyasa Gözetimi Genel Müdürlüğü.
İlk buluşmaya geç kalmak olur mu Mete? Sting'le ver coşkuyu. Vay, Mete coştu. Motoru da coşturdu. Denizde fırtına gibi ilerliyor. İskeleye ulaştı bile. Kendi coştu. Tribünleri de coşturdu.
Sting, ver coşkuyu.
Otobit'le aracınız açık artırma sistemiyle binlerce galeri arasından en iyi teklifi alır, değerinde hızla satılır.
Otobüste satıyorum sattım.
Lime aromalı Doritos Flamin' Hot mı? Yok böyle lezzetli bir acı. Vazgeçemeyeceğin çarpıcı bir lime aromasına hazırsan yeni Doritos Flamin' Hot Lime. Denemeye cesaretin var mı?
Yemek Sepeti'nden keyfini yerine getirecek 100 TL indirim. Yemek Sepeti uygulamasına gir. Sepette 100 kupon kodunu kullanarak hemen Komagene'den ve daha birçok restorandan siparişini 100 TL indirimle söyle.
Neymiş efendim? Maaşım gelince ING'ye gönderecekmişim. Olduğu yerde yatmayacakmış. Anlamışsın işte, bak ne güzel. Turuncu hesapta günlük yüksek faizle değerlenir. Kahven filan bedavaya gelir. Daha neler. 3 ay sonra 2000 TL nakit promosyonu da var. Abarttı. E indir bak. ING artık tamamen dijital. Bakacağız. ING farkı.